Dedim ya, zamanın döngüsel de olabildiğini öğrendim. Bu düşünce antik kültürlerden modern fizik teorilerine kadar birçok alanda da kendine yer buluyor bu arada. Örneğin Hinduizm'de zaman sonsuz döngüler halinde ilerleyen kalpa olarak görülürken reenkarnasyon vesaire, Maya takviminde zaman tekrarlayan döngülerden oluşuyor. Batı felsefesinde de Nietzsche'nin ebedi dönüş fikri hayatın tekrar eden bir döngü içinde yaşandığını savunuyor mesela. Günümüzde ise kuantum mekaniğindeki zamanın doğrusal olmaktan çok olasılıklar içinde dallanarak ilerlediği teorisi az önce de bahsettiğim gibi bilim adamları tarafından da sağlık ve iyi oluş uzmanları tarafından da tartışılmaya ve pratik edilmeye devam ediyor. Zamanı bu farklı perspektiflerden değerlendirmek onun bizim için yalnızca bir ilerleme değil, aynı zamanda da bir yeniden yaşama ve hatırlama mekanizması olduğunu da göstermiyor mu sizce kızlar? Ben dejavu denen şeyin aslında sadece benim için var olduğunu öğrendim mesela. Ha bir de Fransızca zaten görüldü demek olduğunu 40 yaşından sonra Frankofonların arasına katıldığımda öğrendim tabii. Benim dejavumun başkasına bir şey ifade etmediğini de öğrendim bu arada. Sanki bu anı önceden yaşamış gibiyim, sana da öyle geliyor mu? Soruma kimse evet aynen öyle demediği için değil ama. O anı bana tekrar tekrar yaşatanın benim koşullanmış zihnim ve onun yarattığı kendini tekrar eden gerçeklik olduğunu anladığım zaman öğrendim bunu. Ha bence tarih tekerrürden, tekrardan ya da ibaret de değil. Yani tekrarın suçu tarihin değil aslında. Biz kendimizi tekrar etmeye ve suçu tarihe atmaya meyilliyiz. Hem bireysel hem de toplumsal olarak. Bence tarih birçok insanlık dramı konuda kendini tekrar etmemeyi isterdi. Bizim yüzümüzden başaramadı garip. O yüzden yüzyıllardır tarihe karşı kullandığımız bu iftira dili için özür diliyor ve bir sonraki zaman algısı konusuna geçiyorum. Biyolojik bir zamanın olduğunu ve içimizde göremediğimiz biyolojik bir saat ile yönetildiğini biliyor muydunuz kızlar? Sirkadiyen... Yok, peki. Vücudumuzun sirkadiyen ritimler adı verilen doğal bir iç saati var. Ve bu uyku düzenimizden hormon salgılarımıza, hatta metabolizmamıza kadar birçok süreci düzenliyor. Beynimiz ışık ve karanlık döngülerine göre vücudumuzun biyolojik saatini ayarlıyor. Örneğin sabahları kortizol seviyeleri yükselirken, ki bu stres hormonu ama sabah bizim uyanmamız ve fiziki dünyaya adapte